Kontenjan oyuncuları normal hani genç oyunculara göre daha
Ragıp Sunar'ın hazırlayıp sunduğu Kronometre programının dün akşamki konuğu B B Bodrumspor'un geçtiğimiz iki yıl kaptanlığını yapmış olan Hayati Şenkaya oldu.
Federasyon nezdinde bir şey yapamıyorsunuz. Bölgesel ligde amatör olduğu için. Tabii böyle bir risk var.
Futbol yorumcusu İbrahim Başkaya ve Ragıp Sunar'ın sorularına içtenlikle yanıt veren Şenkaya programa büyük renk kattı. İbrahim Başkaya yıllar önce Hayati'yi Semih Nalbantoğlu'yla kendisinin transfer ettiğini söyleyerek transferin hikayesini Kent T V izleyicileriyle paylaştı. Hayati Şenkaya, Semih Nalbantoğlu ve İbrahim Başkaya'nın hayatındaki yerinin çok özel olduğunu belirterek futbol yaşantısını ve oynadığı kulüpleri detayıyla paylaştı. üç yüze yakın profesyonel müsabakada yer aldığını, ikinci Lig ve üçüncü Lig tecrübesinin bulunduğunu belirten Şenkaya, futbol hayatına devam ettiği Marmaris Gençlik Spor'da hem futbolcu hem de yardımcı antrenörlük yaptığını kaydetti. Hayati Şenkaya, Bodrumspor'u şampiyonluğundan dolayı kutlayarak bu zaferden dolayı gururlandığını söylerken imkanı oldukça Bodrumspor'un maçlarını takip ettiğini belirtti. Program yapımcısı Ragıp Sunar ise Bodrumspor'un bu hafta aldığı beraberliğin kutlamaları sadece hafta sonuna bıraktığını ve bunun da aslında daha anlamlı olduğunu söyledi.
Yeşil beyaz, yeşil beyaz, yeşil beyaz, yeşil beyaz.
Sunar, yirmi iki Mart Pazar günü oynanacak maç sonunda şampiyonluğun matematiksel olarak da kesinleşeceğini, tüm Bodrum halkının bu kutlamaları kaçırmamak için Bodrum Şehir Stadı'na akın edeceğini düşündüğünü ifade etti.
Derken bir gol attık doksandan. Coşar şehir, hedefte offside. Yedirtmez golü, bahanesi offside. Neyse yakılır meşale, diyor ki ne şahane. Yüzümde atkı var, gerek yok eşkale. Bodrum'un askerleri Tribün ayakta, durmaz asla. Asi tayfa.
Hayati Şenkaya'nın renk kattığı, keyifli sohbetlerle dolu program, Spor Toto Süper Lig'de oynanan maçlar ve Beşiktaş'ın Avrupa macerasının değerlendirilmesiyle son buldu.